Evet sevgili izleyiciler, Devlet Denetleme Kurulu Tarım ve Orman Bakanlığı'na bir e, soruşturma başlattı. Bu konuyu konuşacağız ama detaylarını hemen sizlere ben bir aktarayım. Şimdi canlı hayvan ticaretiyle uğraşan bir besici grup var. Gerekli makamlara başvurdular, kabul edildi. Uruguay'dan da e, canlı hayvanlar gelecekti. Bu kapsamda pandemi araya girdiği için üç gün bu ithalat gecikti. Gecikme sebebiyle de e, Mersin limanına geldi o canlı hayvanlar gemide ama limana yanaştırmadı Tarım ve Orman Bakanlığı. Gecikmeyi e, bahane olarak gösterdi. E, sonra Ticaret Bakanlığı dedi ki hayır, bunda bir sıkıntı yok, e, gerilebilirler e, dedi. Yani gelebilir, hiçbir e, bir sıkıntı yoktur, mücbir sebep olarak görülebilir dedi. Daha sonra yeniden bakanlıkla bir iletişime geçildi ama bakanlık yine hayır, canlı hayvanlar inemez dedi. Sonra iki A K P milletvekili iddiaya göre tabii ki e, bir görüşme yaptı Tarım ve Orman Bakanlığı'yla. Yine bakanlık bunu kabul etmedi. Sonra bakanlık dışındaki bir personel firmayla görüştü. Dedi ki tamam, hayvanlar inebilir ama iki yüz bin dolar ödenmesi halinde bu sorun çözülür denildi. Sonra yüz yirmi olarak bir rakam telaffuz edildi. yüz yirmi bin dolarda anlaşıldı ve o hayvanlar indi. Sonra Devlet Denetleme Kurulu'nun kulağına gitti bu konu ve bir soruşturma başlatıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kadar giden ses kayıtlarının olduğu da iddia ediliyor. Tolga Şardan'ın yazısıydı efendim. E, bunu da söylemiş olalım. Şimdi bu konuyu derinlemesine bir konuşacağız. Eski D D K üyesi Sayın Recep Sanal telefon attığımızda. Recep Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Şimdi Tarım ve Orman Bakanlığı hakkında ben durumu özetledim. E, rüşvet iddiasıyla bir soruşturma başlatıldı. Devlet Denetleme Kurulu Cumhurbaşkanlığına bağlı ve bu kapsamda sürecin nasıl işleyeceğini ben merak ediyorum. Bir de böyle bir örnek öncesinde var mıydı?
Şimdi bu tür yolsuzluk olayları elbette denetim birimleri tarafından zaman zaman incelenmiş, araştırılmış ve soruşturulmuştur. Fakat Devlet Denetleme Kurulu'nun geçmişinde bu tür örnekler yok. Sebebi şu, iki bin on sekizden önce Devlet Denetleme Kurulu'nun soruşturma yapma yetkisi yoktu. Başbakanlık Teftiş Kurulu'yla e, kurulu lağvedilip onun yetkileri Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu'na verilince e, bu e, mevcut sistemde soruşturma yetkisiyle de donanmış oldu Devlet Denetleme Kurulu. Dolayısıyla daha önceden yapılmış bu tür soruşturmalar yok. Yani doğrudan soruşturma olarak başlanmış bir çalışma yok. Yalnız e, özellikle ekonomik e, konularda e, geçmişte bankacılıkla ilgili, B D D K ile ilgili ya da e, kamu bankalarının geri dönmeyen kredileriyle ilgili yapılan denetimler sırasında Bizler tespit ettiğimiz suçları ayrı bir raporla savcılığa bildirmiş ve haklarında işlem yapılmasını sağlamıştık. Ondan sonraki süreçte böyle bir çalışma olmadı. Şimdi bu çalışmanın, bu soruşturmanın ilginç bir konu olduğu anlaşılıyor.
Hı hı.
Birincisi, bir bakanlık hakkında böyle bir soruşturmanın açılmış olması ama bakanlığın hangi kademesi hakkında açıldığını şu anda bilemiyoruz. Devlet Denetleme Kurulu şöyle çalışır. Ee, Cumhurbaşkanı talimat verdiği zaman, şu konuda bir araştırma, inceleme, denetleme, soruşturma yapınız denildiği zaman bunu kurul kendi içerisinde bir üyeye tevdi eder bu görevi. Devlet Denetleme Kurulu'nun dokuz üyesinden biri bu görevi üstlenir veya işin çapına göre iki kişi de olabilir bu. O üye kendi soruşturma ekibini kurar. O soruşturma ekibi içerisinde denetçiler yer alır. Yani işin çapına göre istediği kadar, istediği sayıda denetçiyi görevlendirebilir. Bu denetçilik kurumu da iki bin on sekizde, iki bin on sekizden sonraki sistemde Devlet Denetleme Kurulu bünyesine monte edilmiş bir yapı oldu. Bunlar eski hakimler, savcılar veya görevde olup da denetçilik yapmak isteyen kaymakamlar, yani denetim işiyle geçmişte uğraş, uğraşmamış bir takım insanlar da bu yapı içerisinde bu tür konuları araştırma ve soruşturmayla yetkilendirilmiş oldular. Fakat denetçiler üyeye bağlı olarak çalışır. Yani Devlet Denetleme Kurulu dokuz üyesinden bir tanesine bu görevi verir. O görevi alan üye de diğer e, e, şahıslardan bir ekip oluşturur. Yani kendi bünyesindeki denetçilerden, onlar yetmezse kamudaki herhangi bir teftiş kurulundan veya denetim biriminden denetçi alıp bu işe başlar. Şimdi burada e, ilginç olan şudur. Bu bahsedilen Uruguay'dan Türkiye'ye gemiyle getirildiği söylenen e, canlı hayvanlar, bunlar damızlık hayvan mıdır? Yoksa e, e, kesilmek üzere getirilmiş, e, yani karkas et ithal etmek yerine canlı et ithal etmek amacıyla getirilmiş hayvanlar mıdır? Bunun sebebi şudur.
Canlı sığır olarak belirtiliyor e, o haberde de.
Evet, bunun, bunun sebebi şudur. Tarım Bakanlığı'nın her iki konudaki birimi farklıdır. Birisini Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü yürütür, ithalat işlemlerini birisinin, diğerininkini Hayvancılık Genel Müdürlüğü yürütür. Şimdi burada Cumhurbaşkanı'nın Devlet Denetleme Kurulu'na verdiği görev onayında bu konunun e, tüm yönleriyle araştırılması, soruşturulması mı istenmiş, yoksa sadece belli bürokratik kademelerdeki görevliler için mi bir soruşturma açılmış? Bu, bunu şu anda bilemiyoruz. Çünkü bu gizli tutuluyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Tol- Tolga Bey'in yazısında da bu konuyla ilgili bir detay yok zaten. Hı hı. Şimdi görev onayında şayet bu konuyla ilgili bürokratlar hakkında gerekli işlemin yapılması, gerekli soruşturmanın yapılması deniyor ise o zaman bu şu anlama gelir. Siyasi makamlardakiler bu soruşturmadan vareste tutulacak. Yani işin ucu siyasetçiye dayandığı zaman, bakana dayandığı zaman, tabii onların yargılanma sistemi farklı olduğu için, onların soruşturma sistemi farklı olduğu için belki e, siyasetçileri de içeren bir soruşturma dosyası hazırlanıp onlarınki ayrılıp meclise gönderilecek, bürokratlarla ilgili konuda savcılığa tevdi edilerek savcılıklarca soruşturma yürütülecek. Şimdi buradaki asıl e, üzerinde e, düşünülmesi gereken şu. Bugün bu olay, e, yani yolsuzluğa karşı duyarlı olmadığını bildiğimiz bir iktidar var. Bu iktidar geçmişte bütün teftiş kurullarını kaldırmaya çalıştı, denetimi etkisizleştirdi. Yani e, e, serbest bir hareket alanı oluşturdu kamuda. Bu e, kamu denetiminin ortadan kalkması bu tür yolsuzluk, usulsüzlük olaylarını artırdı Türkiye'de. Yani bugün bakın her gün yeni bir şey çıkıyor ortaya. Şimdi buradaki buradaki sorun siyasi iradenin bu konuda ne kadar samimi olup olmadığıdır. Birincisi bu. Eğer siyasi irade bu konuda samimi ise bu konuya bulaşmış siyasetçilerin de o soruşturma kapsamında mutlaka mutlaka haklarında işlem yapılması gerekir.
Peki.
Devlet Denetleme Kurulu soruşturma bir ön inceleme yapar. Ön inceleme sonrasında konunun soruşturulmasına gerek görürse soruşturulmaya, soruşturma aşamasına geçer. Soruşturma raporunu sayın e, yetkili makama, ilgili makama, Cumhurbaşkanı'na sunar. Cumhurbaşkanı bunu gereğini yapar mı, yapmaz mı, savcılıklara gönderir mi, göndermez mi? Orası henüz soru işareti. Hı hı. Fakat burada siyasetçi ve bürokrat arasındaki bir hususa dikkatinizi çekmek istiyorum. Bugün bu meselenin gündeme getirilmiş olmasının sebebi bence siyasi bir meseledir ve şudur. Siyasetçiler artık bu yolsuzluk olayları sebebiyle o kadar yıprandılar ki şimdi kendilerini biraz temize çıkarabilmek için şunu yapmaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Efendim bizler iyi insanlarız, temiz insanlarız, abdestli namazlı insanlarız fakat bizim altımızdaki bürokratların e, durumu malum. Bunlar çürük çarık e, insanlar. Bakın biz kimlerle çalışıyoruz görün gibi kamuoyunun dikkatini başka yöne çekme çabası var gibi geliyor bana bu soruşturma işine başlanmasında. Çünkü burada Doğacak olan şey şudur. Efendim Tarım Bakanı ya da Tarım Bakanlığı'nın ilgili siyasi görevlerde bulunanları, bakan yardımcıları vesaire, danışmanları her neyse, bunlar temiz insanlardır. Kirli olanlar oradaki bürokratlardır. Peki bu dönemde bürokratların üzerine gitme ihtiyacı neden duyuluyor? Şunun için. Çünkü iktidarların e, yavaş yavaş süresinin dolduğu anlaşıldığı zaman ilk önce bürokratlar pozisyon alırlar. Pozisyon almalarının sebebi şudur. Bilgiler, belgeler havada uçuşur ya da herkes kendi arşivini oluşturur. Çünkü muhtemel bir iktidar değişikliğinde bunu ben kendim isteyerek yapmadım, bana yukarıdan talimat geldi, onun için yaptım diyebilmek için şimdiden arşivlerini oluştururlar. Şimdi bu soruşturmayla bürokratlara anladığım kadarıyla siyasi olarak, ben aynı zamanda bir siyaset bilimciyim. Yani sadece yolsuzlukla mücadele uzmanı olmam ötesinde bir siyaset bilimciyim. Bence bunun anlamı şu, bugün bu soruşturmanın e, yapılmasına karar verilmesinin anlamı şu, e, bürokratlara gözdağı vermektir. Yani oturduğunuz yerde oturun, iktidarımızın aleyhinde ona buna belge falan sızdırmayın ki Sedat Peker olayını biliyorsunuz zaten, onu besleyen bir süreç, bir yapı olduğu anlaşılıyor. Dolayısıyla biz de sizin açıklarınızı biliyoruz fakat üstünüze gitmiyoruz. Dolayısıyla bizi zor durumda bırakacak, siyaseten bizi sıkıntıya sokacak bir takım işlere girmeyin, kimseye beyanat vermeyin. Devlet Memurları Kanunu da zaten buna engel. Dolayısıyla e, siyasetçilerle bürokratların muhtemel bir iktidar değişikliğindeki e, pozisyon almalarının şu anda biz sadece e, bir ipuçlarını görüyoruz. Ben bu soruşturmayı böyle e, yorumladım.
Hı hı. Peki. Hı hı.
Sonucunda bir şey çıkar veya çıkmaz ayrı bir konu. Fakat bunun e, siyaseten e, mesajı, yani her siyasi iktidar kendi mahallesine bir mesaj vermeye çalışır. Kendi siyasi, e, bu mevcut iktidarında kendi mahallesine vermek istediği e, mesaj anladığım kadarıyla bizim siyasi kadrolarımız temiz, fakat devlette çalıştığımız kadrolar kirli. Yarın bir gün belki bunların içerisinde şu FETÖ'cüydü, bu şucuydu, bucuydu gibi bir takım ithamlar da belki olacak, bilemiyorum. Ee, şu aşamada benim e, bu soruşturmayla ilgili gördüğüm teknik ve siyasi e, durum bu.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Recep Bey, kıymetli katılımınız için. Çok sağ olun efendim.
Estağfurullah. Estağfurullah. İyi yayınlar diliyorum. Yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olun efendim. Evet, eski Devlet Denetleme Kurulu üyesi Sayın Recep Sanal yayın konuğumuzda efendim. E, Tarım ve Orman Bakanlığı'na rüşvet iddiasıyla D D K bir soruşturma başlattı. Detayını kendisinden dinledik, sürecin nasıl işleyeceğine dair.